Zamanda yolculuk. Birçoğumuz filmlerde, kitaplarda gördük, hayaller kurduk. Ah, bir geçmişe dönebilsem dedik veya gelecekte neler oluyor acaba diye merak ettik. Ama bu sadece hayal mi? Peki ya değilse? Bilim insanları ve fizikçiler uzun zamandır bu sorunun peşinde. Yani bu fikir sanıldığı kadar uzak değil. Hazırsanız zamanda yolculuk hakkında bilimin bize neler sunduğuna, bu hayal dünyasının kapılarının nereye kadar açılabileceğine birlikte bakalım. Öncelikle Einstein'a değinmeden olmaz. Albert Einstein'ın geliştirdiği görelilik teorisi, zaman kavramını bizim için tamamen değiştirdi. Birçoğumuz için zaman sıradan bir şeydir. Sabah kalkarız, akşam olur, bir gün daha biter. Fakat Einstein diyor ki, zaman sabit değil, aslında esneyebilir, genişleyebilir, hatta yavaşlayabilir. Bir düşünün, ışık hızına yakın bir hızda hareket eden bir nesne. İşte o nesne için zaman bize göre daha yavaş ilerler. Yani bu nesne geleceğe yolculuk yapıyormuş gibi bir durumda olur. Nasıl mı? Bir örnek verelim. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda, U U I, görev yapan astronotlar, dünyadaki bizlerden çok çok az da olsa daha yavaş yaşlanıyor. Yani dünyadaki bir saat, onlar için bir miktar daha kısa sürüyor. İşte bu fenomenin adı zaman genişlemesi. Aslında görelilik teorisine göre bu bir tür geleceğe yolculuk bile sayılabilir. Tabii çok ufak bir fark ama heyecan verici değil mi? Fakat şimdi gelelim işin geçmişe yolculuk kısmına. Yani gerçekten geriye gitmek mümkün mü? İşte burada işler biraz karışıyor ve solucan delikleri devreye giriyor. Solucan delikleri. Teorik olarak evrenin iki noktasını birbirine bağlayan tüneller. Düşünün ki bir kapıdan geçiyorsunuz ve anında bambaşka bir yerde ya da zamanda buluyorsunuz kendinizi. Harika bir fikir, değil mi? Ancak bu tüneller henüz sadece teorik olarak var. Yani böyle bir şeyin varlığını kanıtlamış değiliz. Ama eğer böyle bir delik bulsaydık, belki de zamanda yolculuk mümkün olabilirdi. Ama solucan deliklerinin çalışabilmesi için enerji gerekecektir. Sadece enerji de değil, muazzam bir denetim ve teknoloji. Şu anki teknolojimizle böyle bir yapıyı kontrol edemiyoruz. Yani evrenin uzak bir noktasına bir solucan deliği açmak bile hayal gibi görünüyor. Fakat bilim her geçen gün gelişiyor ve belki de ileride bu teoriler gerçek olabilir. Peki ya geçmişe gidip olayları değiştirme düşüncesi? İşte burada da zaman paradoksları devreye giriyor. En ünlüsü de Büyük Baba paradoksu. Şimdi diyelim ki bir şekilde geçmişe gittiniz. Büyük babanızı henüz çocukken ortadan kaldırdınız. Şimdi bu durumda eğer büyük babanız yaşamıyorsa siz de doğmamış olurdunuz değil mi? Ama eğer siz doğmadıysanız büyük babanızı nasıl yok ettiniz? Bu paradoks fizikçilerin kafasını epey kurcalıyor. Zaman kendi içinde böyle bir döngüye nasıl izin verebilir? Bu da geçmişe yolculuğun en büyük engellerinden biri. Çünkü evrenin böyle bir çelişkiye izin verip vermeyeceği büyük bir soru işareti.
Tabii başka teoriler de var. Örneğin çoklu evren teorisi. Yani diyelim ki geçmişe gidip büyük babanızı ortadan kaldırdınız. Bu teoriye göre o andan itibaren farklı bir paralel evren yaratıyorsunuz. Yani o evrende artık var olmuyorsunuz ama diğer evrenlerde var olmaya devam ediyorsunuz. Paralel evrenler kulağa çılgınca geliyor değil mi? Ama bu da birçok fizikçinin düşündüğü bir olasılık. Bir başka enteresan kavram da kronoloji koruma varsayımı. Stephen Hawking'in bir teorisi bu. Hawking'e göre evren kendini koruma mekanizmalarına sahip olabilir. Yani evren, geçmişe yolculuk yapmanın getireceği bu tarz paradoksları önlemek için kendini koruyabilir. Bu teoriye göre geçmişe gitmeye çalıştığınız anda evren bir şekilde bu durumu engelleyebilir. Zaman yolculuğunun önündeki engeller sadece paradokslarla sınırlı değil. Bu yolculuk için inanılmaz miktarda enerji gerekir. Örneğin, bir nesneyi ışık hızına yakın bir hıza çıkarmak şu anki teknolojiyle imkansız. Çünkü ne kadar hızlanırsak o kadar enerji harcarız ve bir yerden sonra enerji ihtiyacı katlanarak artar. Yani teorik olarak bu mümkün olabilir ama pratikte çok zor. İşin en garip yanı ise şu. Eğer geçmişe yolculuk gerçekten mümkün olsaydı, bizden önce birileri bunu yapmış olurdu. Fakat henüz gelecekten gelen bir ziyaretçimiz olmadı. Bu da bilim insanlarını düşündüren bir başka ilginç detay. Belki de geçmişe yolculuk gerçekten mümkün değil veya gelecekte insanlar bunu yapabiliyor olsa bile geçmişe müdahale etmiyor olabilirler. Geleceğe yönelik bazı fikirler de ilginç. Düşünün ki bilim çok gelişti ve geleceğe dair kısa bir bakış atmamız mümkün oldu. Acaba insanlar neyle meşgul? Teknoloji ne kadar ilerlemiş? Biz bugünlerin geçmişi olarak nasıl hatırlanıyoruz? Tüm bunlar, zamanda yolculuk teorileri üzerine düşündükçe aklımıza gelen sorulardan sadece birkaçı. Eğer gerçekten böyle bir yolculuk mümkün olsaydı, insanlık tarihinin nasıl değişeceğini hayal edebilir miyiz? Tabii, zamanda yolculuk sadece bilim insanlarını değil, aynı zamanda felsefecileri de düşündüren bir konu. Zaman nedir? Mutlak mı yoksa göreceli mi? Belki de zaman sadece insan zihninde bir yanılsamadır. Bazı felsefecilere göre geçmiş ve gelecek sadece düşüncelerimizde var. Her şey şu an, şu an içinde yaşanıyor. Bilim ve teknoloji geliştikçe zaman yolculuğu hakkında yeni teoriler ortaya çıkmaya devam ediyor. Bugün henüz gerçekleştiremiyoruz ama belki de gelecekte bu mümkün olacak. Belki biz şu anda bunun üzerine kafa yorarken bir yerlerde bir bilim insanı zamanın sırlarını çözmek üzere.
Zamanla ilgili öğrendikçe bu sır perdesinin aralanıp aralanamayacağını göreceğiz. Şimdi asıl soru size, eğer zamanda yolculuk mümkün olsaydı hangi yöne gitmek isterdiniz? Geçmişe mi, geleceğe mi? Belki eski hataları düzeltmek için geçmişe giderdiniz. Belki de gelecekteki dünyayı görmek için bir yolculuğa çıkmak isterdiniz. Bu konu üzerine düşünüp hayal kurmak bile insanı heyecanlandırıyor, öyle değil mi? Düşünsenize, geçmişe gidip hayatınızda bir şeyi değiştiriyorsunuz. Mesela yanlış bir kararı düzeltiyorsunuz. Ancak kelebek etkisi diye bir kavram var. Buna göre geçmişte yaptığınız küçük bir değişiklik gelecekte büyük sonuçlara yol açabilir. Tıpkı bir kelebek kanat çırptığında meydana gelen küçük bir hareketin ileride bir kasırgaya yol açabileceği gibi. Mesela geçmişe gidip bir sınavda yanlış yaptığınız bir soruyu doğru yapsanız, geleceğinizde neler değişirdi? Belki o sınav sonucuyla girdiğiniz okul, tanıştığınız arkadaşlar veya aldığınız kararlar değişirdi, değil mi? Bu da zaman yolculuğunun beraberinde büyük sorumluluklar getirebileceğini gösteriyor. Ufak bir karar bile büyük bir etki yaratabilir. Bu durum işte zamanı bir noktada kilitleyebilir. Fizikçiler bu tür etkileşimlerin, yani geçmişe gidip geleceği etkileyebilecek değişiklikler yapmanın evrenin kendi işleyişine ters olduğunu düşünüyor. Bu yüzden belki de evren geçmişe doğrudan müdahale etmemizi engelleyebilir. Stephen Hawking de bu konuda bir teori sunuyor. Kronoloji koruma varsayımı. Yani evrenin kendini bu tür müdahalelerden koruyan bir mekanizması olabilir. Bu varsayıma göre evren bir şekilde geçmişe yolculuğa veya geçmişe doğrudan müdahaleye izin vermeyebilir. Sonuç olarak zamanda yolculuk hayali heyecan verici olsa da pek çok bilinmez ve risk içeriyor. Geçmişte ufak bir değişiklik bile gelecekte büyük sonuçlar doğurabilir. Ya da belki de evren kendi kurallarını koruyacak şekilde zamanı koruma altına alır ve geçmişe müdahaleyi imkansız kılar. Zaman yolculuğunun sırları hala çözülemedi. Ama kim bilir, belki bir gün. Peki ya siz? Eğer zamanda yolculuk gerçekten mümkün olsaydı hangi yöne gitmek isterdiniz? Geçmişte neleri keşfetmek, gelecekte neler görmek isterdiniz? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Zaman yolculuğunun büyüsüne birlikte kapılalım.